Akbank üzerine 60 kullanım fiyatlı 60 liradan alma hakkını veren bir alım varantı, farazi konuşalım, hatta bunu canlı örneğinden de konuşabiliriz de 50 kuruş ise Akbank'taki yukarı fiyat hareketi bu varantın değerini oldukça yükseltecektir. Tabii ki de vade içerisinde. 50 kuruşluk varant 1 liraya gidebilir, 2 liraya gidebilir, 10 liraya gidebilir. Çünkü teoride getiri potansiyeli sınırsız varantlarda. Fakat tersi de olabilir biraz önce bahsettiğim gibi. Değeri sıfıra kadar düşebilir. Öyle bir riski var. Ama ve lakin şöyle düşük maliyetle yatırımcısına kaldıraçlı bir pozisyon alma imkanı veren enstrümanlar. Yani yatırımcı büyük bir sermaye bağlamadan bu dayanak varlık neyse yükselişinden, bu alım varantlarıyla bahsettiğim gibi şöyle bir avantajı var. Düşüşünden de, yani piyasa düşüşüne de satım varantlarıyla yatırım yapabiliyor yatırımcı. Yani en baştan riskinin ne kadar olduğunu biliyor olması oldukça büyük bir avantaj. Çünkü benim yaptığım maksimum kayıp yapmış olduğum yatırımla sınırlı. O yüzden ödenecek tutar belli, kaybın üst sınırı belli. Bu da varantlarla risk yönetimini oldukça kolaylaştırıyor.